Bölüm iki yüz on. Cuma gününün fazileti. Ey iman edenler! Cuma günü namaz için çağrıldığınızda her türlü dünyevi alışverişi bırakıp Allah'ı anmaya, yani hutbeyi dinleyip namazı kılmaya koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Ve cuma namazı kılınıp bittiğinde yeryüzüne serbestçe dağılın ve Allah'ın lütfundan rızkınızı aramaya devam edin. Ve Allah'ı namaz dışında da daima gündemde tutun ki mutluluğa ve kurtuluşa erişebilesiniz. altmış iki Cuma dokuz on. Hadis bin yüz kırk sekiz. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üzerine güneş doğan günlerin en hayırlısı cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı. O gün cennete konuldu. Yine o gün cennetten çıkarıldı. Hadis bin yüz kırk dokuz. Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse abdestini güzelce alarak cuma için camiye gelir, hutbeyi sessizce dinlerse iki cuma arasındaki ve fazladan üç günlük daha on günlük işlenen küçük günahları bağışlanır. Kim hutbe okunurken gereği gibi dinlemeyip çakıl taşlarıyla oynarsa, meşgul olursa boş ve manasız bir iş yapmış olur. Hadis bin yüz elli. Yine Ebu Hüreyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Büyük günahlardan kaçınıldığı sürece beş vakit namaz arasında işlenen küçük günahları, her iki cuma namazı bir haftalık arada işlenen küçük günahları, her iki Ramazan'da aralarında geçen bir yıllık günahları silerler.
Hadis bin yüz elli bir. Yine Ebu Hureyre ile İbni Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre bu iki sahabi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin minber üzerinde şöyle buyurduğunu işitmişlerdir. Bazı kimseler cuma namazlarını terk etmekten ya vazgeçerler veya Allah onların kalplerini mühürler de gafillerden olurlar. Hadis bin yüz elli iki. İbn Ömer'den, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Biriniz cuma namazına gideceği zaman boy abdesti alsın. Hadis bin yüz elli üç. Ebu Said el-Hudri'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Erginlik çağına gelmiş her kimse için cuma günü boy abdesti almak gereklidir. Yıkanan için çok büyük sevap vardır. Hadis bin yüz elli dört. Semure'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse cuma günü abdest alırsa ne iyi. Guslederse o daha da iyidir. Hadis bin yüz elli beş. Selman'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse cuma günü boy abdesti alarak iyice temizlenir. Saçının ve sakalının bakımını yapar. Güzel kokular sürünerek camiye çıkar. Camide oturan iki kişinin arasını açmaz. Kılabildiği kadar namaz kılar. İmamın hutbesini sesini çıkarmadan dinlerse, o cuma ile diğer cuma arasındaki günahları bağışlanır. Hadis bin yüz elli altı.
Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse cuma günü cünüplükten dolayı alınan boy abdesti gibi abdest alır, erkenden cumaya giderse bir deve kurban etmiş gibi sevap kazanır. Daha sonra giderse bir inek, daha sonra giderse boynuzlu bir koç kurban etmiş sevabı kazanır. Daha sonraki vakitlerde giderse bir tavuk, daha sonraki vakitlerde giderse bir yumurta tasadduk etmiş gibi sevap kazanır. İmam minbere çıkınca melekler hutbeyi dinlemek üzere hazır olurlar. Hadis bin yüz elli yedi. Yine Ebu Hüreyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma gününün faziletini anlatırken şöyle buyurdu. Cuma gününde öyle bir an vardır ki bir Müslüman namaz kıldığı halde o vakte rastlar da Allah'tan bir şey isterse Allah onun dileğini mutlaka yerine getirir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem o vaktin pek kısa olduğunu anlatmak için eliyle işaret ediyordu. Hadis bin yüz elli sekiz. Ebu Bürde İbni Ebu Musa el-Eş'ari Allah ondan razı olsun şöyle dediler. Bir gün Abdullah İbni Ömer Allah onlardan razı olsun bana cuma günü duaların kabul edildiği zaman hakkında babanın Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis rivayet ettiğini duydun mu diye sordu da ben evet duydum. Babam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittiğini söyledi. Duanın kabul olunacağı o vakit imamın minbere oturduğu andan namazın bitmesine kadarki süre içindedir. Hadis bin yüz elli dokuz. Evs İbni Evs'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Günlerin en faziletlisi cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çok salat ve selam getiriniz. Zira sizin salat ve selamınız bana sunulur.